Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber oyun yapma challenge videosu çekeceğiz. Eğlenceli kısmını sorarsanız tabii ki eğlenceli kısmı Unreal ve ya Unity'den olması. Ben bunu eğlenceli buluyorum. Çünkü Unity ve Unreal çok eğlenceli uygulamalar. İlk sorumuzu alıyorum. Numan. Soruyorum yani.
Tamam.
Numan. Bu bir oyun mu olacak? Film ya da video mu olacak? Ya da bir parkur oyunu gibi bir şey mi olacak? Araba yarışı mı olacak? Ya da bir simülasyon oyunu mu olacak?
Futbol.
Futbol ne oyunudur? Simülasyon oyunu mudur?
Hayır, spor.
Spor oyunu. Maalesef ki burada spor oyunları yok. Bunu ben bilmiyorum bu ne demek. Bence parkur oyununa benziyor. Ha, etraf. Blank'i var.
Sen boş alanla başla.
Ben en sevmediğim blank de Games'in blank söylemesi arkadaşlar. Simulator blank da kötü. Benim çalıştığım kişi bu blank'ı açıyor. Açıyorum blank'imi. Oyunumun adına Numan, soru geliyor. Oyunumun adına ne koyayım? Oyunumun adına ne koyayım? Yarışla alakalı mı yapayım? Yarışla alakalı nasıl yapılacağını ben bilmiyorum. İnşallah olur yani. Tamam. Ha, uygulama hangi uygulama? Unreal mı? Şey mi?
Unity.
Unity mi?
Unity.
Ha arkadaşlar, arkadaşımız Unity'mizi seçti. O zaman hemen New Project diyorum. Geldi buraya. 3D mobil oyun, 2D mobil oyun, Test Tracker, araba oyunları, VR, VR oyunları, Third Person, hareketli oyunlar, 2D Person, 2D oyunlar, Lego, Lego oyunlar, sinema oyunları, Chaotic Man, araba yarışı oyunları, R-Core, algılama oyunları, Sips 3D, o da bunları bilmiyorum. <laughs> 3D mobil, mobil oyun 3D, 2D mobil, mobil oyun 2D. Bunları bilmiyorum dediğiniz için. Evet, oyunumuz 2D mi 3D mi olsun?
Bence 2D mi olsun, 3D mi? Hayır. 3D olsun tabii ki.
3D. Oyunumuzun adı ne olsun? Bence oyunumuzun adı ne olsun?
Güzel. Ne o?
<laughs>
Yeter. Bak.
Ama Numan, modellemeyi sen yapacaksın mı? Numan.
Modelleme mi?
Evet.
Ben yapmayacağım.
Malzemeleri senin modellemen lazım.
Niye?
Çünkü maalesef ki senin modellemen gerekiyor. Çünkü ben hem modelleyip hem oyun yapamam. Oho arkadaşlar, bu modellemeyi şey yapmıyor.
O zaman 2D.
Tamam, 2D yapacağız. 2D'de de çizim gerekiyor.
Tamam, çizimi ben sonra yaparım.
<laughs> Sonra karakterleri küp mü yapalım şu an? Allah senin cezanı vermesin. Tamam, arkadaşımız da çizim yapmaya oturdu.
Sadece mavi şey. Dakika kur vardı.
Var zaten.
Mavi. Mavi takım ve kırmızı takım ve yeşil takım olacağız. Arabalar.
3 kişilik. 3 kişilik oyun. Ve ben online yapmayı bilmiyorum.
Hayır, mavi takımdan tek kişilik botlar da.
Özür dilerim, ben bot yapmayı da bilmiyorum. Öğrenmeye çalıştım, öğrenemedim.
O zaman aynı yıldan.
Unreal'a geçiyoruz arkadaşlar.
Aynı yıldan biliyor musun?
5'ten bilmiyorum.
Aynı yıl 8.4'ten.
Oho, sen değiştirip dur. Sağa ola değiştirip dur, değiştirip dur. Disco da disco, vava, disco disco.
Ne yapalım ya?
Disco da disco, vava. Tamam, boş arazi açıyorum.
Tek kişilik böyle eğlencesiz mi yapayım? Ben çiziyorum.
2D mi yapacağım aynı yıldan?
3'te. 3'te yaptım.
Oh. Boş arazide mi?
Boş arazide böyle güzel yerler yapacağım. Yarış sahası. Direkt
Araba oyunu mu olacak?
araba yarışı.
Tamam, seçtim.
Bu nasılmış ya?
Öf ya, bu çizmiyor ki.
Arkadaşlar bence bunu deneyelim. Oyunumuzun adına da ne koyuyorum? Ne? Create. Create'e basıyoruz. N'nin create'i. Evet, arkamızda güzel Unity'miz açık. Ben Unity'de biraz iyiyim, biraz kötüyüm. Online falan yapmayı bilmiyorum. Unreal'da full iyiyim çünkü full her şeyi biliyorum. Ama Unreal'da da bir tek online yapmayı bilmiyorum. Yani ortak yanlar kasıyor. Play diyelim.
Kendi tabletim bu nerede? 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 Ne güzel Java'da madene girmiştim ya. Neyse.
Wow, Numan açtığım oyun çok acayip güzel. Araba süremiyorsun. İki kişilik hem de. Online açmışım.
Abi o zaman benim araba çizmeme gerek yok.
2D mi yapacaktık?
Gidelim.
Ha tamam, o zaman araba sürebiliyorsun.
Bu arabalarla mı yapacaksın?
Bu araba işte 2D yapacaksak olmaz.
Tamam, ben çiziyorum o zaman.
Tamam, yapacağız. File'a basıyoruz arkadaşlar. Open level diyoruz. Ha, open level demiyormuşuz. Open level demiyoruz. New level diyoruz.
O zaman şöyle yapıyoruz.
Buradan empty level create diyoruz ve bomboş bir arazi. Geliyor. Geldi de geldi. Hoppa da hoppa. Geldi de geldi. Hoppa da hoppa. Geldi de geldi. Hoppa da hoppa. Geldi de geldi. Hoppa geldi de geldi. Hoppa da hoppa. Geldi de geldi. Hoppa da hoppa. Neyse şarkımızı geçelim. <laughs> Çok kötü şarkı söylerim. CTRL şeyi yaparak Unreal 5 bu arada arkadaşlar. Önceki Unreal 4'tü. CTRL space yaparak 6 açıyoruz. Aa, karlar varmış. Aa, arabamız varmış.
Şimdi o zaman şöyle. Çizmeyeyim mi?
Çiz çiz ya senin. Bakma bakma oğlum. Acayip bir korku oyunu oldu. Numan şuna bak.
Bot bu. Bot oyuncu da vardı ya.
Acayip.
VR. Arkadaşlar korku oyunu mu yapıyoruz biz? F diyelim. Karanlık bir arazideyiz. Bayağı bir oyuncusu mu oldu? Arabamız bu. Her çekim yukarıda mı? <laughs> Tamam.
Biri tren oluyor.
Ama Unreal'da 2'de yapmak ben bilmiyorum ki.
Bu tren abi. Tren.
Tamam. Arkadaşlar ben bu dünyayı da siliyorum. Bu hiç beğenmedim.
Ay ne tren ya.
Delete. Evet, delete. Çıkalım. Don't save. Hah. Bir daha Unreal açacağım. Hah. Araba yarışının blankine giriyorum. Great. Ya Unity'den daha kolaydı.
Ama bot yapamıyorsun, online yapamıyorsun.
Sanki Unity'den, sanki Unreal'dan yapabiliyorum.
Abi bak, tek kişilik eğlencesi var.
<clears throat> Evet, tek kişilik eğlencesi de olsun. <laughs>
Tamam, kendin bilirsin ki.
Gönder.
Buna başka.
Ver şimdi bana onu.
Allah bunu da.
Tableti de al. Aa, ayağım acıdı yavrumu. Ah ayağım acıdı.
Ben artık oynuyorum. Bak gece olmuş.
Ah ayağım acıdı yavrumu. Gönder bakayım babasına.
Boş yere aklım gidiyor ya.
Sule.
Yok böyle bir şey.
Numan ver tableti.
Yok böyle bir şey ya.
Ver Numan diğer tableti.
Boşuna aklım gitti.
Gitmedi.
Gitti.
Vermedik ki onun hakkını.
Bakmayın.
Hep sana bakıyorum şu an.
Deniyorum.
Kendi yapacağım şeyle odaklanamıyorum.
Fotoğraf atılamıyor mu ya? Mesajlardan bizim. Bakın bu fotoğrafları attım işte. Bakmayın bakmayın. Biraz uzun sürecek videoyu. Arkadaşlar yaptım sonunda işte birkaç dakika içinde. Videomuzu durdurmuştum hatırladığınız üzere. Böyle her yere araba yaptım. Başlatalım. Evet böyle.
Yok ya.
Uçuyoruz oyunda. Ama yere değemiyoruz. Biz hayvan gibiyiz. Hayvanız çünkü.
Evet, mouse bozulmuş herhalde.
Evet, kardeşimin de mouse'u bozulmuş. Nedense her yeri araba yaptım.
Ha tamam. Oldu.
Şimdi bence 4'ten yapmak daha kolaydı söylemesi. Çünkü karakterimiz vardı. Ama böyle oldu. Evet böyle oldu. Bir tane blok alalım şimdi. Evet bu bloğumuza da araba veriyoruz. Araba tekstürü. Araba materyali de varmış. Bir verelim mi? Merak ettim. Araba materyali ne yapıyormuş? Materyal space. Araba materyalinin farkı ne? Yok. Çok güneş var. Güneş ışıklandırmasını siliyorum. Sileyim mi yani?
Arkadaşlar ama oyunun başlaması falan çok güzel değil mi? Bakın mesela ki bak arkadaşlar bakın. Oyun başlarken böyle beyaz sanki uyanıyoruz. Acayip güzel bir başlama var. Başlama efekti var. SC diyorum. Mesela ki şimdi ben geldim. Bu küpe. Bu küpenin içine giremiyorum. Delete ediyorum. Şuradan bir tane aktör oluşturun. Çok karışık yapıyorum arkadaşlar bilerek. Aktörümün adına da arama. Sakın beni arama. Yollarını kesme. Sakın beni arama. Ekim böyle. Sakın beni arama. Sakın beni arama. Sakın beni arama. Evet arkadaşlar, burada static mesh koyuyoruz. Bu static mesh'imize de bir cube. Yok. Bulamadım. Static mesh'imize de cube. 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 Bulamadım arkadaşlar. Nedense yok. Bulamadım. Neden burada yok? Static mesh'imiz var. Evet. Bunu alıp root yapabiliriz. Root yapalım mı? Cube. Cube.
Curo.
Yok arkadaşlar. Çıkmıyor ki. Arkadaşlar biz hangi kübeyi koyacağız ki zaten? Burada kübemiz yok. O zaman buraya bir tane kübe yapalım. Doğru yapmıştık. Sildik ya. Arkadaşlar oyunun kasmasına hiç şaşırmayın. Evet. Evet böyle. Numan çok güzel çizmişsin. Her yere araba yaptım sayende. Fizik kurallarına aykırı.
Bunları nasıl böyle yan ve düz çizdim? Fizik kurallarına aykırı.
Öyle çizim.
Bak hileyi göster.
Ah.
Hile.
Küp.
Evet, küple hile yapıyorum.
Ne yaptın? O arabalara binilecek.
<laughs> İşte biz bulabileceğiz. Bu küpe bineceğiz. <laughs>
Binilebiliyor mu?
Yapacağım inşallah. <laughs>
Hayır.
Çocuk deli oldu. Deli deli. Deli oldu. Deli deli. Arkadaşlar yok, yapamıyorum.
Aha.
Ctrl Z. Ha, küpü aldım. Geri değil mi? Ctrl Y. Arkadaşlar ya nasıl bir şey yapacağımı hatırlayamıyorum. Bak ama Numan oyunda nasıl başladığımıza bak bak bak. Numan bak. Numan şuna baksana. Bak ben de yazdan uyanıyoruz.
Bunu sen mi yaptın?
Evet. Hani bak böyle dolaşabiliyoruz etrafta. Arabaya bindim. Gaz pedal. Gaz pedal. Arabam maça. Gidiyorum maça. O o.
Öyle değil.
O o.
Öyle değil.
Ah.
Ha ha ha. Burada.
Ah. Arkadaşlar. Bu Unreal'ın bir hatası, yaptığımız bütün her şey boşa gitti. Neyse. Siz yapmayı öğrendiniz. Arkada Unity'niz açık kalmazsa ya da başka uygulamalarınız açık kalmazsa bunu kolaylıkla yapabilirsiniz. Görüşmek üzere. <laughs> Hileyi öğretmeye çalışıyorum arkadaşlar. Ben bunu yapamadım. Siz nasıl yapacaksınız? Hadi sorulu oyun yapma diye. Soruları sora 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 oyun bitti. Yayınlayamadan saçma sapan bir oyunu yapamadım. Bari uyanma efektini yaptım. Ya birkaç blok koysaydım diyorsunuz. Ev yapsaydım diyorsunuz. Save olmuş mu bir bakalım diyorsunuz. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Oyunumuz save olmamış. Olsaydı burada gösterirdi. Sadece Numan Game var. Gerçekten bir dahakine Unreal 4'ten yapacağım. Neyse, bu challenge'ımızı 30 beğeni gelirse 30 beğeni gelirse evet. Bu challenge'a challenge katacağım. Oyunun içine challenge yapacağım. 30 beğeni gelirse. Görüşmek üzere. Numan gelecek mi göster? Geleceğim mi bana? Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Çok üzgünüm. Çok üzgünüm. Hem de nasıl üzgünüm.